Herkese selamlar. Ay sese bakın. O geminin pervaneleri canlarım benim. Oy, sesim geliyor mu bilmiyorum. Yine Gülo Vapur'da <laughs> her zamanki gibi gidiyor. Üsküdar iskelesinden hareket ettik şimdi. Gidiyorum canlarım benim. Oy ne güzel püfür püfür esiyor. Mis gibi deniz havası. Of, sağ elimle de pek tutamıyorum. Bakın. Denizin pervanelerini bakın buraya böyle takmışlar. Boğaz manzarası. Üsküdar'ın sahili. Aa, bakın. Şöyle yakından çekim yapayım. Pardon. Bakın canlarım benim. Sevenlerimin yanına gidiyorum. Beni bekliyorlar canlarım benim. Ama işe gitmiyorum tabii ki. İşe gitmiyorum canlarım benim. Şimdi gidiyorum bakalım nereye. Bir de bakın elimi soranlar olmuş. Şu anda elimi bu şekilde sardım. Çünkü evdeyim diye sargı bezi almayı unutmuşum. Eldiven de takmak istemedim. Çünkü bu sefer etine yapışır. O yüzden mikrop kapmasın diye şöyle temiz bir şeyle elimi sardım canlarım benim. Şimdi gidiyorum. Vallahi <clears throat> ses geliyor mu bilmiyorum ya. Motorun sesinden çok hani ses geldiği için ben bile kendimi zor duyuyorum gerçekten. Gelin biz manzarayı izleyelim. Evet, Kız Kulesi arkadaşlar. Bakın çok da yakın çekim almadığım halde, çünkü yakından geçiyoruz. Her günümüz böyle huzurlu olsun, mutlu olsun. Mutlu olalım, keyifli olalım. Sevdiklerimin yanına gidiyorum şimdi. Güzel Allah'ın izniyle vakit geçireceğiz. Bakın Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın Kız Kulesi'ne çok yakından geçiyoruz şu anda. Bir türlü şu Kız Kulesi'ne gidip de bir kahve içmek gerçekten nasip olmadı ya. Kız Kulesi'ne o kadar yakın yerde oturmama rağmen şu Kız Kulesi'ne arkadaşlar bakalım bu kadar yakın oturmama rağmen bir türlü bir fırsat bulup da bir kahve içmeye gelemedim ya. Vallahi billahi ya. Artık kışın gelir böyle titreye titreye kahve içerim herhalde. Vallahi billahi. Oy, çok güzel vallahi. Bu güzelliği sizlerle paylaşmak çok güzel. Sağ elimle telefonu çok zor tutuyorum canlarım. Solakta olmadığım için sol elle de vallahi var ya onu da tutmakta zorlanıyorum. Evet. Evet canlarım. Şimdi Gülo gördüğünüz gibi şöyle vapur gezintisi yaptım. Ondan sonra tabii ki videolarımıza daha devam edeceğiz. Oh, estikçe harika vallahi billahi. Bugün işe gidemedim. Sabah konuştuk telefonda. Dedim bu şekilde olmaz dedim. Allah nasip ederse inşallah haftaya kadar elim düzelirse haftaya gideceğim canlarım. Ondan sonra o yüzden ben de ne yaptım? Bugün pazar, pazar günümü şöyle güzel bir değerlendireyim dedim. Attım kendimi dışarıya. Yaka paça attım kendimi dışarıya. Şimdi de gidiyorum. Oy. Burayı da iplerle sarmışlar ki yan tarafa geçmeyelim diye. Baksanıza bağlamışlar. Bağlamışlar geçmeyelim diye. Yolcular geçmesin. İyi biz de geçmeyiz, ne yapalım? <laughs> Ve 490.
Onu verip de bir hakkı bulan var mı?
Arkadaşlar elimle telefonu yemin ederim zor tutuyorum ya. Ay şöyle sol elime alayım telefonu. Evet. Ben yaklaştım canlarım benim. Allah'ıma şükürler olsun. Ne kadar yavaş gidiyor ya. Vapur hadi biraz hızlan. Sevdiklerim beni bekliyor. Bir an önce gideyim, kavuşayım. <laughs> Ben de sevdiklerimi bir an önce görmek istiyorum. Allah çok yavaş gidiyor canım ya. Canlarım. Canım ya, canlarım ya. Üst kata çıkmadım canlarım benim. Oy. Püfür püfür esiyor ne güzel. <laughs> Evet, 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 evet. Yaklaşıyoruz. Şükürler olsun Allah'ıma. Yaklaşıyoruz canlarım benim. Yaklaşıyoruz. Şükürler olsun Allah'ıma. Oh ne güzel işte hep beraber gidiyoruz canlarım benim. Sağ elimi aldığım zaman elim çok acıyor canlarım benim. O yüzden sağ elimde telefonu çok fazla maalesef tutamıyorum. Ama Allah'ın izniyle inşallah geçecek diyorum. Doktor da tam 5 tane krem vermiş canlarım benim ya. Yemin ederim ben onların hangi birini süreceğim, nasıl süreceğim? Vallahi ama kremler çok iyi gelmeye başladı. Evet, Gülo da yaklaşıyor. Çok az kaldı canlarım benim. Ama çok yavaş gidiyor gemi ya. Vallahi billahi. O kadar yavaş gidiyor ki.
Şu anda Fener iskelesine yaklaştık canlarım. Bakın deniz polisi tekneleri de var. Evet. Tabii ben Fener'de inmeyeceğim canlarım benim. Sizler az çok tahmin ettiniz zaten. Ay Fener'den sonra inşallah çabuk gider, hızlı gider diyorum. Bakın arkadaşlar, tesadüfen gördüm hırka, kağıt. Tabii demire sarmışlar. Şöyle bir yünlü bir şey. Güya korkuluk yapmışlar. Kağıdın üstüne de bakın böyle çizmişler insan suratı. <laughs> Ay bunu da vallahi şimdi var ya tesadüfen fark ettim, yemin ederim. Güldüm de yani. Gemiye bile korkuluk koymuşlar ya. Ya da espri olsun diye mi koydular bilmiyorum. Ama güzel, bakar mısınız? <laughs>
Sütüce.
Ay durun.
Aa, telefon orada kaldı benim.
Hı.
Bakayım fresh var mı zaten?
Vallahi var ya güneşten ben göremiyorum inşallah. Siz görüyorsunuzdur. Gerçekten ben güneşten çok güzel bir hava var. Şimdi Fener'den çıktık, iskelesinden gidiyoruz, gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şu karşımızda gördüğümüz, durun bakalım gösterebilecek miyim? Şu herhalde sanırım. Şimdi bir dahaki iskelede şimdi ineceğim. Yolum çok az kaldı dediğim gibi. Korkuluğun yanına fazla yaklaşmayın. Beni korkutmasın, sonra rüyalarıma girer diyorum. Anam dişi mi erkek mi? Dişi herhalde, saçları var baksanıza. Aney. <laughs> İnşallah güzel şöyle bir deniz havası almışsınızdır diyorum. Bakın size sanki böyle boğaz turu yaptırır gibi size bakın boğaz turu yaptırdım ben. Öyle değil. Hop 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 hop, elbisem uçuyor valla. Elbisem uçuyor. Canlarım ben göremiyorum. Siz görebiliyorsunuz mu? Gerçekten bilmiyorum. Dediğim gibi. Evet, Allah'ın izniyle Allah'ıma şükürler olsun. Yaklaştım. Şükürler olsun Allah'ıma. Geldim sonunda canlarım benim, geldim. Az bir şey geldi. Ay denize mi atlasam da yüzerek gitsem, ne yapsam ha? Desenize yüzme biliyor musunuz diye. Hı, denizin kıyısında oynuyorum işte çocuklar gibi. Böyle fazla yüzme bilmem.
Denizden de korkarım ama denize girmeyi de çok severim. Bu nasıl oluyor? <laughs> Duydunuz mu? Balat iskelesine yaklaş. Evet, denizi çok seviyorum canlarım. Ama yüzme bilmediğim için hani böyle açılmaya korkuyorum. O yüzden böyle kıyısında, köşesinde çocuklar gibi yüzmeye çalışıyorum. Ama tabii ki hiç yüzmüyorum da değil yani. Tabii ki yüzme biliyorum. Ama böyle yüzen, yani güzel yüzücüler gibi yüzücü değilim. Öyle söyleyeyim. Böyle aman aman yüzmeyi bilmiyorum. Kendi çapımda bir şeyler yapıyorum işte, yüzüyorum işte, öyle diyeyim. Evet canlarım benim, şükürler olsun Allah'ıma. Geldim. Oy, yaklaştıkça ne güzel esiyor, ne güzel esiyor. Oh, şükürler olsun Allah'ıma. Sizler benim nereye geldiğimi anladınız. Benim takipçilerim biliyor benim nereye geldiğimi şimdi. İskeleye yaklaştık. Şükürler olsun. Haydi. Açılsın bakalım. Haydi açıl susam, açıl yapalım mı? Heh, bak evet. Duydular sesimi. Gördünüz mü? Haydi. Heh, açıl susam, açıl. Evet, Osman abiler geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, geldik canlarım benim. Geldik, geldik, geldik. Gülo Balat'a geldi. Burayı zaten eski takipçilerim biliyor. Haydi şuradan da çıkalım. Ay, evet. Evet canlarım. Tahmin ettiniz, yeğenimin yanına gidiyorum. Ama tabii ki sadece yeğenim yok burada. Ay. Nereden geçeyim? Şuradan geçeyim. Evet. Terasa çıkarım, deniz manzarası. Tabii çalıştığım yere ben şimdi terasta olduğu için kafeye teras ismi koydum canlarım. Terasa çıkarım. Ne güzel böyle deniz manzarası. Yeğenimin yanına gelirim. Denizin üstünde şöyle gemide şimdi bir keyif yapayım. Oh, biliyorsunuz o işi de bana yeğenim ayarladı. Daha önce zaten söylemiştim. Çünkü ben nereden bulacağım o işi? Hatta yeğenim dedi, teyze sen gözlemecisin. Kırma beni. Yani yeğenim ayarladı. Oo, kafede dolu arkadaşlar. Bakın şuraya gidiyor.
Gördüğünüz gibi denizin üstünde güzel bir kahve keyfimi yaparım. Ne yaparım? Bilmiyorum. Sevdiklerim orada, sevdiklerim diyorum ya, dilim de sürçtü ya. Sevdiklerim orada. Sevdiklerime gidiyorum. Oy, şükürler olsun. Aldım bile. Ne oldu? Gece uyumadın mı? <laughs>
Çok güzel mekana geldiğini mi anlatıyorsun teyze? Ne yapıyorsun?
Evet.
İstanbul'un en güzel mekanı.
Gelirken. Abla <laughs> mayıştı. Ben gelene kadar bunlar ağırlığım. Şu anda terk ettim masayı canlarım benim, terk ettim. <laughs> Siparişimi beklerken ablama diyorum ki abla bir şeyleri yiyelim çıkalım buradan diyorum. Gidelim biraz dolaşalım diyorum. O da haklı. Haftanın 5 günü çalışıp da bugün de işte buraya geldi canlarım. Beni de davet ettiler. Ben de çıktım geldim. Ablam açlığa dayanamıyor. Ben gelene kadar yedi tabii ki. Bugün de pazar, biraz da geç uyandık. O yüzden benim gelmem öğlen saatini buldu. Kahvaltı yapmadım. Şimdi kahvaltı yani bir şeyler atıştıracağım, yiyeceğim. Bir karnımı doyurmam lazım. Ay müzik de var. Telif de yemek istemiyorum. Gemi sallandıkça ablam uyukluyor. Beşik gibi sallanıyor arada bir. Çünkü şu anda denizin üstündeyiz canlarım benim. Durumlar böyle yani. Ama buralar akşamları da çok güzel oluyor. Harika oluyor. <laughs> Açtın mı diyor. Açtı.
Merhaba arkadaşlar. İyi pazarlar, iyi hafta sonları.
Uykusu var, uykusu.
Uykum yok.
Ne oldu ya?
Sadece deniz beni mayıştırır her zaman.
Bir de vapur arada gemi sallanıyor ya arada bir.
Huzur verir, dinginleştirir.
O kadar keyifli.
Kaç saattir buradayım normal.
Evet, beni bekledi vallahi billahi. Yastık ver. Bak orada yastık var abla. Yat oraya, başını koy uyu sen. Vallahi ben de acıktım. Bir şeyler atıştıracağım şimdi. Ay var ya, müzik var ya. Şu müzik olunca telif yiyorum. Arkadaşlar ilk geldiğimi biliyorsunuz değil mi? Bakın. İlk geldiğim dediğim burada da gözleme yapmıştım. Bakın. Kolay gelsin teyze. <laughs> Afiyet olsun. Sen yokken bir gün gelmiştim. Gözlemeyi burada ben yapmıştım. <laughs> Evet, kışın da o zaman. Kolay gelsin. Senden de abla. Burası da canlı müzik yeri. Haftanın 4 günü canlı müzik var canlarım burada. Hatta onun da videosunu da çekmiştim biliyorsunuz. Neydi? Rüzgarsız denizde herkes kaptan. <laughs> Evet. Heh, geç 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 çocuğum. İşte böyle. Burada da haftanın 4 günü canlı müzik var. Hatta Ayancık. Efendim?
Neyi abla? Gözlemeyi mi? Şu an elim yandığı için gitmiyorum abla. Tüp hava kaçırdı. Çakmağı çakmamla beraber alev yükseldi, elimi yaktım. O yüzden şu an gidemiyorum. Sağ ol abla. Evet, çok tehlikeli gerçekten. O da geldi beni buldu. <laughs> Öyle. Hadi kolay gelsin abla. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Evet arkadaşlar. Acıktım acıktım. Siparişimi bekliyorum. Oh, kendi mekanım gibi rahat rahat yürüyorum böyle.
Niye gelmiyorsun? Neyse tamam, sen bizi video çek.
<laughs> Aynen, sizi videoya çekiyorum. Hadi çek. Çok yarım çıktı.
Çok büyüksün çünkü.
Çok mu büyük? <laughs> Tamam, çok büyük.
Teyze.
Hadi bak şimdi benimle uğraşacak. Bak video. Ay.
Çok güzel çıkmışsın.
Evet. Bak ne kadar masum ve güzel çıkmışım. Teyzen güzel oğlum. At onu bana WhatsApp'ta.
Güzel mi?
Oh. Şey Elif, sana da bir servis tabağı çıkartalım kıza.
Ben yedim.
Gel gel ye, olmaz.
Ama çok tıkayım yani daha yeni yapıp olmadı.
Benim yeğenim var sende. Bebişimiz var. Ye ye, hayır.
Çok
Ersin ne yapıyor teyze? Ersin numarasını atsana bana ya.
Ersin çalışıyor. Tamam yavrum. Atayım hemen. Evet canlarım, biz bir yemeğimizi yiyelim. Ablama <laughs> sormuyor, Elif'e soruyor. Oo, mis gibi abla, bakar mısın? Karışık gene şimdi ben pizzamı yiyeyim. Naneli ayranımı da içeyim şimdi. Afiyet olsun. Pardon. Bir servis tabağı isteyelim Elif'e. Ben şimdi bir yemeğimi yiyeyim canlarım benim.